Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizden itibaren sizlere yeni sınav sistemine göre sınavlarımızda çıkacak sorularımıza dahil örnek sınav çalışmaları yapacağız. Unutmayın, sınavlarımız birinci ve ikinci senaryodan sizlere sorulacak. Siz hangi senaryodan sorumluysanız onlara çalışmanızı tavsiye ederim. Ama en önemlisi şu. Özellikle birinci ünitelerimizi muhakkak kanalımızdan dinleyin. Ünite değerlendirme sorularını muhakkak dinleyin. Ardından da sınav sorularımıza baktığınız zaman umarım başarılı olacaksınız. Öncelikle 9. sınıflar din kültürü ve ahlak bilgisi sorularımızın birinci dönem soruların cevaplarını yapacağız. Senaryolarımıza göre birinci dönem birinci sınav sorularımız klasik olacak. O yüzden yazmaya alışmanız lazım. O Allah ki insana kalemle yazmayı ve bilmediği şeyleri öğretti ayetiyle başlayalım. Örnek bir sorumuz. Açıklaması verilen Esma-i Hüsna yazınız diye bir soru gelirse, gerek duyular alemine, gerekse duyularla kavranılamayan aleme ait her şeyi bütün ayrıntılarıyla bilen anlamındaki Allah'ımızın isimlerinden biri. Allah'ımızın 99 tane Esma-ül Hüsna'sı vardır. Yani güzel isimler vardır. İşte burada bilen anlamına gelen El Alim ismini sorarsa öğretmenimiz bu şekilde yazacaksınız. İkinci sorumuz. Kur'an-ı Kerim'de Allah Adem'e bütün varlıkların isimlerini öğretti. Sonra onları meleklere göstererek eğer doğru söyleyenlerseniz haydi bana bunların isimlerini bildirin dedi. Melekler seni bütün eksikliklerden uzak tutarız. Senin bize öğrettiklerinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Şüphesiz her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetli yapan sensin dediler. Yukarıdaki ayette vurgulanan husus nedir? Burada ne açıklanıyor? Burada insanın bilen ve öğrenen bir varlık olduğuna işaret ediliyor. Aynı zamanda bilginin kaynağının insana bilmediklerini öğreten ve her şeyi bilen El-Alim Yüce Allah olduğunu da ifade edilmektedir şeklinde açıklayabilirsiniz. Üçüncü sorumuz. İslam dininde aklın kendinden beklenen işlevleri görebilmesi için aklı selim olması gerekir ifadesini açıklayınız. Evet, burada aklı selimi açıklayacağız. Selim akıl nedir? İnsanın doğru karar vermesini sağlayan, herhangi bir olumsuzluktan veya ortamın kötülüğünden etkilenmeyen, yaratılışındaki temizliğini ve safiyetini koruyan akıldır. İnsanın hayır ile şer ayırabilmesi ve hayrı tercih etmesi selim akıllı olur. Bu kavramın Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde geçen fıtrat kavramıyla ilişkisi de vardır. Hz. Peygamber'in her çocuk fıtrat üzere doğar hadisi, insanın temiz yani selim bir karakterde yaratıldığını işaret eder. İslam alimleri de fıtratı insanların doğuştan hakikati ayırt etme ve İslam'ı kabul etme kabiliyeti şeklinde yorumlamışlardır. Sizler de selim akıllı verilen metin çerçevesinde yorumlayabilirsiniz.
Dördüncü sorumuz. İslam'a göre bilgi edinme yollarından biri de sadık haberdir. Sadık haber neleri kapsamaktadır? Sadık haber vahyi, yani Kur'an-ı Kerim'i ve peygamberlerden gelen haberlerin tamamını kapsar. Son din İslam'da Kur'an-ı Kerim ve peygamberimizin hadislerine, mütevatir hadislerine sadık haber diyoruz. Beşinci soru. Bu ayetteki altı çizili ifadelerde değinilen bilgi kaynağını yazınız şeklinde. Kur'an-ı Kerim'de görmek, işitmek, tatmak gibi duyularla ilgili birçok ifade vardır. Allah size analarınızın karnından siz hiçbir şey bilmez durumdayken çıkardı. Şükredesiniz diye size kulaklar, gözler ve kalpler verdi. Ayetinde insanın bilmediklerini öğrenebileceğine işaret edilir. Burada görmek, işitmek, tatmak neyle ilgilidir? Evet, salim duyu organları ile ilgilidir. Salim duyu organları nedir peki? İslam dinine göre bilgi edinme yollarından biri de herhangi bir etkenle kendisine ait özelliğini kaybetmemiş bulunan işitmedir, görmedir, koku almadır, tatma ve dokunmadır. Diyelim kulaklarımız duymadığı zaman, bir şeyler duymadığımız zaman bilgiye ulaşamayız. Gözlerimiz görmediği zaman ulaşamayız. İşte bunlar bozulmadan ilk yaratılış halinde ise buna salim duyu organları deniyor. Altıncı sorumuz. İman tasdik ve iman ikrar ilişkisini açıklayınız. Evet, tasdiki iman, ikrari iman. İmanın esası kalp ile tasdik etmek, yani onaylamaktır. Kalbin inanması ve tatmin olması imanın gerçekleşmesi için en temel şarttır. Bir kimsenin mümin ve Müslüman olabilmesi için kelime-i şehadeti kalben tasdik etmesi gerekir. Yani Allah'tan başka ilah olmadığını, Hz. Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğunu kalbiyle onaylamalıdır. Kalbiyle tasdik ettiğini diliyle ifade etmesi şart olmamakla beraber ilişkilerinde Müslüman muamelesi görebilmesi için gereklidir. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bunu kalbimizde gerçekten benimseyerek onaylar, dilimize de söylersek işte hakiki Müslüman olmuş oluyoruz. Yani kalbimizde onaylanmaya tasdik denir, dilimizde söylemeye de ikrar denir. Taklidi ve tahkiki iman kavramlarını açıklayınız. Burada sınavda sadece taklidi iman da sorulabilir, tahkiki iman da sorulabilir, arasındaki farklar da sorulabilir. İkisini de bildiğiniz zaman soru nasıl gelirse gelsin cevaplarsınız. Yukarıda mesela sadece ikrar sorulabilir, tasdik sorulabilir, tamam mı? Sadece klasik olduğu için ben ayrıntılı olarak yazıyorum. Siz bunlardan anladıklarını sınavda doğru olarak yazacaksınız. Şimdi araştırmadan ve delillere dayanmadan çevrenin yönlendirmesiyle oluşan imana taklidi iman denir.
Tahkiki iman ise delillere, bilgiye, araştırma ve kavramaya dayalı imana denir. İslam alimlerine göre taklidi iman geçerlidir ancak bu imanın akli ve dini delillerle kuvvetlendirilmesi gerekir. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Sınava çalışan öğrenci, çalışmayan öğrenci. Şimdi sınava çalışan öğrenci tahkikidir. Yani bütün sorulardan nasıl soru sorulacağını öğrenmiştir, nasıl cevap vereceğini öğrenmiştir. Sorunun mahiyetine göre cevabını verir. Taklidi öğrenci de çalışmadan gelmiştir. Sağdan soldan gördükleriyle ya da hatırladıklarıyla rastgele cevaplar yazmıştır. Onun sınavı da geçerli ama yüksek notu tahkiki, yani çalışan öğrenci alır. O yüzden biz Müslümansak elhamdülillah Allah'a, meleklerine, kitaplarına ya da namaza, zekat, oruca, bunlara niçin inandığımızı, bunları niçin yaptığımızı delilleriyle birlikte öğrenirsek o zaman imanımız tahkiki iman olmuş oluyor. 8. sorumuz, İnsanın Allah katında sorumlu olabilmesinin şartları nelerdir? İnsanın Allah katında sorumluluğu akıllı olmasına bağlıdır. Bizi diğer yaratıklardan ayıran en önemli özellik akıllı olmamızdır. İkincisi de irade, yani cüz'i irade dediğimiz. Şu anda mesela sizler bu videoyu bilerek, isteyerek, zorlamaya olmadan açıp izliyorsunuz. İşte bu sizin iradenizin olduğunu gösterir ve akıllı bir canlı olduğumuzu gösterir, değil mi? Çünkü okuduğumuzu anlıyoruz, duyduğumuzu işitiyoruz. O yüzden sevgili arkadaşlar, Allah katında sorumlu olmak için eğer Allah korusun diyelim Alzheimer olduysak, aklımızı kaybettiysek ya da baskı altındaysak, tehdit altındaysak, irademizi kaybettiysek sorumlu değiliz. Ama akıllı ve iradeliysek tüm iman esaslarından, tüm ibadet esaslarından sorumluyuz. 9. Vahyin gaybi konularda doğru bilgiye ulaşmadaki önemini yazınız. Vahiy nedir? Allah'ın melek aracılığıyla, yani Cebrail aracılığıyla peygamberlere, onların da insanlara bildirdiği hayatın hangi ilkelere göre yaşanacağını, nelere uyup nelerden sakınılacağını bildiren ilahi bilgiler ve bu bilgilerin gönderiliş tarzıdır. Bu vahyin tanımı. Ama bizler dinin ilkelerini tamamıyla haber türü bilgilere dayandırırız. İşte bu haberler güvenilir bir melek ve peygamber tarafından getirildiği için doğru ve kesindir. Şimdi meleklere iman diyelim. Bize bunu Allah bildirdiğinden dolayı kesindir, ona inanırız. Ahiretin varlığı Allah Kur'an-ı Kerim'de vahiy ile bildirdiğinden dolayı bu kesindir, ona inanırız. Tamam mı? Gaybi konuları yalnızca Allah bilir. Allah'ın bildiği konularda Müslümana düşen iman etmektir. Son olarak 10. sorumuzda iman bilgi ilişkisini açıklayın şeklinde bir soru gelebilir. Burada da iman konusunda bilgi sahibi olmak, iman etmek için yeterli olsaydı bu konuda bilgisi olan herkesin mümin olması beklenirdi.
İnanç esasları konusunda bilgi sahibi olmasına rağmen iman etmeyenler de vardır. İmanla bilgiyi eşitleyerek birbirinin yerini tutacak şekilde düşünemeyiz. Çünkü iman bilgiyi aşan bir boyuta sahiptir. Mesela şeytan da Allah'ın varlığını, birliğini biliyordu. Ama iman etti mi? Etmedi. O yüzden her bilenin mümin olması beklenmez ama istenir tabii ki. İmanda kabul ve teslimiyet, bilgide ise duyular aracılığıyla aklın bir sonuca varması söz konusudur. İşte içinde yaşadığımız evrenin ahenkini duyularla gören, bilgi sahibi olan insanın bu düzeni kuran bir yaratıcının varlığını kabul etmesi beklenir. Evet değerli arkadaşlar, böylece din kültürü ve ahlak bilgisi dersimizin 9. sınıflara ait örnek bir sınav çalışmasını yaptık. Dediğim gibi birinci ünitemizi muhakkak izleyin, not alarak izleyin. Sınavımız büyük çoğunlukla birinci üniteden gelecek. Bilgi sorusu, yorumlama sorusu ve hepsi de işin en zor tarafı yazarak cevap vereceksiniz. Yani test yok artık bu sınavımızda. Diğer derste de görüşelim inşallah. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum.